Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Neml Suresi 36-44. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada Hazreti Süleyman'ın kıssalarından birini bize bildiriyor. Evvelinde nazara verilen hususları ben kısaca özetlemekte fayda görüyorum. Süleyman Aleyhisselam insanlardan, cinlerden, kuşlardan meydana gelen ordusuyla yola çıkıyor. Ve bu arada orduyu teftiş ederken bakıyor ki Hüdhüd yok. Onu arayıp soruyor ve neticede o mazeretiyle beraber Hazreti Süleyman'a geliyor. Diyor ki ben senin ihata etmediğin şeyleri ihata ettim. Sebe denilen yere gittim. Oradaki insanların halini gördüm. Baktım ki başlarında bir kraliçe var ve onlar güneşe tapan bir topluluk. Bunun üzerine Hazreti Süleyman bir mektubu o hüdhüd vasıtasıyla, kuş vasıtasıyla gönderiyor. Mektup Belkıs'a ulaştığında Belkıs vezirleriyle, danışmanlarıyla bir durum değerlendirmesi yapıyor ve önce onların görüşünü soruyor. Ne yapalım, ne edelim? Onlar diyorlar ki biz güçlü kuvvetli bir topluluğuz. Dolayısıyla karşı durmasını da biliriz. Belkıs ise daha siyasi hareket ediyor. Diyor önce bir hediyelerle elçi gönderelim. Bakalım ne ile dönecekler. Ardından da bir durum değerlendirmesi yaparız. Bundan sonrasını Kur'an-ı Kerim bize şöyle anlatıyor. فَلَمَّا جَاءَ Süleyman'a, Süleyman'a geldiklerinde elçiler, Gale, Süleyman şöyle dedim. اَتُمِدُّونَنِي بِمَالٍ, yani malla bana yardım mı ediyorsunuz? فَمَا آتَانِيَ اللّٰهُ خَيْرٌ مِمَّا آتَاكُمْ, Allah'ın bana vermiş olduğu sizin vermiş olduğunuzdan çok daha hayırlı iken, yani Allah bana bu kadar mülk, saltanat nasip etmişken bir hediyeyle, bir malla benim gönlümü alacağınızı mı zannediyorsunuz? Bel entum bi hediyetikum tefrahun. Siz hediyenizle şımaran, mağrur bir grupsunuz, topluluksunuz. İrci ileyhim, elçiye bunu söylüyor. Onlara dön, seni gönderenlere dön. Felenetiyennehum bi cunudin la gıbele lehum. Karşısında durulmaz ordularla biz onlara varacağız. Ve lenuhricennehum minha ezille ve hum sağirun. Onlar böyle hor hakir bir vaziyette, zelil bir vaziyette onları oradan çıkaracağız. Yani ya benim dediklerimi yaparlar veya bu şekilde onların üzerine geleceğiz.
Gale ya eyyühel mele'u, ve bu şekilde Hazreti Süleyman elçileri gönderiyor. Ardından da kendi yanındakilerle şöyle bir durum gerçekleşiyor. Süleyman dedi ki, ya eyyühel mele, ey seçkin topluluk. Bunlar da Hazreti Süleyman'ın etrafındaki vezirleri, yardımcıları, danışmanları. Onlara hitaben ey seçkin topluluk, eyyukum ye'tini bi arşiha, o Belkıs'ın tahtını kim bana getirir? Gable en ye'tuni müslimin, onlar teslim olur vaziyette bana gelmezden önce onun arşını kim bana getirir? Burada arş taht. Belkıs'ın büyük bir tahtı olduğu daha önceki ayetlerde geçmişti. Hazreti Süleyman ona aynı zamanda kendi ulaşmış olduğu, Allah'ın ona nasip etmiş olduğu saltanatı göstermek istiyor. Ve bundan dolayı da ta Yemen'deki, Yemen Sana'daki Belkıs'ın tahtını Şam'a getirmek istiyor. Ve etrafındakilere bunu soruyor. Kim onun tahtını bana getirebilir? Gâle ifritun minel cinni, cinlerden bir ifrit dedi. Ene atike bihi, ben onu sana getiririm. Gable en tegume min megamik, sen daha yerinden kalkmadan getiririm. Bu genelde tefsirlerde şöyle anlatılıyor. Hazreti Süleyman sabahtan öğleye kadar devlet işleriyle meşguldü. Dolayısıyla daha öğle vakti olmadan, sen daha burada yerinden ayrılmadan ben onun tahtını sana getiririm. Ve inni aleyhi legaviyyun emin. Yani benim buna kuvvetim var ve emin birisiyim. Dolayısıyla bir değişiklik olmadan, bu tahta herhangi bir zarar vermeden onun tahtını getiririm. Gâlellezî indehu ilmun minel kitap. Yanında kitaptan bilgi bulunan, kitabın ilmi bulunan kimse ise dedi ki, Ene atike bihi kable en yartatte ileyke tarfuk. Göz açıp kapayıncaya kadar ben onu sana getiririm. Felemma ra'ahu mustakirren indehu. Tahtı, Belkıs'ın tahtını kendi yanında görünce gâle hâzâ min fadli rabbi. Hazreti Süleyman dedi ki bu Rabbimin lütfundandır. Liyeblüveni e eşkuru em ekfur. Beni bu şekilde deniyor. Acaba şükür mü edeceğim yoksa nankörlükte mi bulunacağım? Ve men şekara fe innema yeşkuru li nefsih. Her kim şükrederse faydası kendinedir. Ve men kefara, kim de nankörlük ederse fe inne rabbi ganiyyun kerim. Şüphesiz benim Rabbim ganidir, hiçbir şeye muhtaç değildir ve kerimdir. Zatında kerem sahibi, ikram sahibidir.
Değerli izleyenlerim, burada gerçekten çok düşündürücü bir tabloyla karşı karşıyayız. Hazreti Süleyman'ın muhteşem bir saltanatı var ve o saltanatta cinler de görev yapıyor. Hatta şeytanlar Hazreti Süleyman'ın emrindeler. Hazreti Süleyman bunları değişik görevlerde istihdam ediyor. Bir kısmı dalgıçlık yapıyor. Denizin derinlerinden inci gibi kıymetli mücevheratı çıkarıp getiriyorlar. Bir kısmı bina yapımında hizmet ediyorlar. Ve bu manada o gözle görmediğimiz ama insan gibi şuur sahibi varlıklardan Hazreti Süleyman Cenab-ı Hakk'ın verdiği imkan sayesinde onlardan istifade ediyor. Burada da cinlerden bir ifrit, ifritün minel cin, daha böyle onlardan güçlü kuvvetli olanlara verilen bir isim olduğu tefsirlerde söylenir ifritle alakalı. Ve demek ki bunlara çok uzaklara gidip oradaki bir şeyi getirme tarzında bir güç, bir imkan da verilmiş. Ayetten böyle anlamak mümkün. Yani onların dünyasını çok da fazla bilmiyoruz. Onların da kendilerine göre hayatları var, kendilerine göre imkanları, fırsatları bulunmakta. Demek ki böyle bir şeyi yapabilecek durumda olanları da içlerinde var. Ve Hazreti Süleyman'ın emrinde o da hizmet ediyor. Burada kitabın yanında kitabın ilmi bulunan bir kimse, o da diyor dedi ki, acaba bundan murat kimdir? Genelde tefsirlerde Hazreti Süleyman'ın veziri Asaf bin Berhiya, onun adı geçer ve alimi ilmi celp, celp ilmini bilen birisi olarak anlatılır. Öte yandan bundan murat Hazreti Hızır olabilir, Hazreti Cebrail olabilir diyenler de var. Fahrettin Razi gibi müfessirler ise bundan murat doğrudan doğruya Hazreti Süleyman'ın kendisidir demişler. Yani ifrit sen daha yerinden kalkmadan öyle bir zamanda ben getiririm deyince Hazreti Süleyman ona şunu demiş oluyor. Ben göz açıp kapayıncaya kadar getiririm. Ve bunu der demez de Yemen'deki Belkıs'ın tahtı orada hazır oluyor. Günümüz teknolojisi henüz bu seviyeye gelmiş değil. Günümüzde şu anda televizyon bunun güzel bir örneğidir. İşte şu anda diyelim Ankara'dan yapılan bu yayın dünyanın her tarafında uydular vasıtasıyla bir anda izleniyor. Ses her tarafa gidiyor, görüntü her tarafa gidiyor. Ama doğrudan doğruya söz gelimi benim önümdeki masanın başka bir yere nakledilmesi, ışınlama tabir edilen şey henüz günümüzde gerçekleştirilmedi.
Kur'an-ı Kerim'deki bu ayete dayanarak bunun da zamanla gerçekleştirilebileceğini söyleyebiliriz. Duyduğumuz kadarıyla, okuduğumuz kadarıyla ilim dünyasında bu yönde çalışmalar olduğu söyleniyor. Bir maddeyi adeta moleküllerine dağıtarak bir yerde dağıtmak, başka bir yerde alıcı, orada da toplamak, sesin nakli gibi, görüntünün nakli gibi eşyanın nakline de çalışılıyor. Henüz bu ispat edilebilmiş bir şey değil. Ancak kurgu bilim filmlerinde bakıyorsunuz birisini ışınlamaya tabi tutuyorlar. Bir anda başka bir yerde hazır oluyor. Henüz şu anda insanların hayalinde bu var. Kurgu bilimlerinde bu var ve ideallerinde bu var. Ama gün gelir belki bu da aynıyla gerçekleşebilir. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssalar bu noktada bize ufuk açıcıdır. Önümüzü açıyor. Bunları yapabilirsiniz. Peygamberlere mucize olarak verdim. Siz de ilmi bir mucize olarak, teknolojik bir harika olarak benzerlerini yapabilirsiniz. Bu mesaj Kur'an-ı Kerim'de veriliyor. Gale, Hazreti Süleyman dedi ki, Nekkiru leha arşeha, Belkıs'ın tahtını tanınmaz bir hale getirin. Sen nenzur, yani bakacağız. Eteh dedi, bakalım bilebilecek mi? Em tekunu minellezine la yehtedun, yoksa hidayete ermeyenlerden mi olacak? Yani Belkıs demek ki geleceği anlaşılıyor. Devamında da bu zaten görülüyor. Demek ki Hazreti Süleyman Belkıs'ın elçisine gerekli şeyleri söyledikten sonra o gidiyor ve bunun üzerine Belkıs yanındaki maiyetiyle beraber Hazreti Süleyman'ın yanına Şam'a gelmeyi kabul ediyor. Ve Hazreti Süleyman ona bir mucizeyi de göstermek istiyor. Ta Yemen'deki tahtı Şam'a getirilmiş ama biraz daha hafiften bir değişiklik yapılıyor. Ta ki hemen bir anda budur diyemesin. Bu noktada harika bir şeyi ona göstersin. Ve etrafına da bu noktada emir veriyor. Tahtı biraz tanınmaz hale getirin. Bakalım fark edebilecek mi yoksa fark etmeyecek mi? Veya netice itibariyle hidayete erenlerden mi olacak yoksa hidayete ermeyecek mi? Felemmâ câet, kadın geldiğinde, Belkıs, kraliçe Belkıs geldiğinde, gıyle, ona denildi ki ehâkeze arşuk, yani senin arşında, senin tahtın böyle mi? Galet kennehu hu, kadın dedi ki sanki o, yani doğrudan kendi tahtı diyemedi çünkü biraz değiştirilmiş ama çok da benziyor. Bundan dolayı yuvarlak bir ifade kullandı ve sanki o kendini mahcup etmeyecek bir ifade ile cevap vermiş oldu.
Genelde siyasetin içinde olanlar bu manada yuvarlak ifade kullanmaya gayret gösterirler. Ta ki mahcup olmasınlar ve bu noktada böyle cümleleri özenle seçerler. Belkıs'ta da böyle siyasi bir dehanın olduğunu görüyoruz ve ona göre yuvarlak bir ifade kullanıyor. Ve utinel ilm min qabliha, bundan önce de bize ilim verilmişti. Ve künna müslimin, ve biz müslimin olduk. Yani teslim olduk. Bu Belkıs'ın sözünün devamı olarak da anlaşılabilir. Hazreti Süleyman'ın ona söylediği söz olarak da anlaşılabilir. Belkıs'ın sözü olarak değerlendirildiğinde şöyle bir mana var. Yani biz senin peygamberliğinle alakalı bazı bilgilere önceden zaten ulaşmıştık. İşte mektubun bize bildirilmesi gibi, garip bir şekilde bırakılması gibi şeylerle hissetmiştik. Ve bunların neticesinde biz zaten Hakk'a teslim olmuştuk. Böyle bir mana verilebilir. Ama bu Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a söylediği söz olarak değerlendirilirse o zaman da şöyle bir mana oluyor. Yani biz bu gibi bilgilere önceden zaten ulaştırıldık ve Hakk'a teslim olmuş kimseler olduk. Böylece onun da Hakk'a teslim olması isteniyor. Ve saddaha ma kânet ta'budu min dunillah. O Belkıs'ı Allah'ın dışında tapmış olduğu şeyler daha önce alıkoymuştu. Hakka teslim olmaktan alıkoymuştu. İnneha kânet min kavmin kafirin. O kafir bir kavimden idi. Demek ki çevre insanı şekillendiriyor. Kafir bir kavim içinde olduğundan o da o atmosferde büyümüş ve ona göre o da kafirlerden. Ama ne zaman ki bir takım harika durumlarla karşılaşıyor, neticede Hazreti Süleyman'la da karşılaşıyor, bir araya geliyorlar ve onun anlattıklarını dinledikten sonra artık Hakka teslim oluyor. Gıyle lehe, ona denildi ki udhilis sarh, yani saraya gir diye o şekilde söylendi. Felemma ra'ethu, gördüğünde hasibethu lücceten, onu derin bir su zannetti. Ve keşefet an sagayhe, ve topuklarından yukarıya doğru biraz paçalarını sıvadı. Bu şöyle açıklanıyor tefsirlerde. Hazreti Süleyman'ın saltanatının ihtişamı kendisine gösteriliyor. Hazreti Süleyman onu sarayına davet ederken bahçeye havuz yaptırmış. Ancak havuzun üzerini camdan örttürüyor. Böyle olunca normalde su görülüyor. Ve ayakları ıslanmasın diye Belkıs da paçalarını biraz sıvıyor. Halbuki normalde camın üzerinden geçecek, su ona bir zarar vermeyecek. Bu da Hazreti Süleyman'ın muhteşem maddi saltanatının göstergelerinden birisi.
Gale innehu sarhun mumerrat min gavarir. Hazreti Süleyman ona dedi ki bu camdan yapılmış bir şey. Camdan yapılmış ve şeffaf hale getirilmiş. Dolayısıyla doğrudan üzerine bas geç. Galet Rabbi inni zalemtu nefsim. Kadın bunun üzerine dedi ki Ya Rabbi ben nefsime zulmettim. Ve eslemtu ma Süleyman lillahi rabbil alemin. Süleyman'la beraber alemlerin Rabbına teslim oldum. Ve bu görmüş olduğu olay onun hakka teslimiyetine de daha kuvvetli bir sebebiyet veriyor ve Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ya Rabbi ben daha evvelinde güneşe taparak kafirlerden olarak nefsime zulmettim ama bunları gördükten sonra Süleyman'la beraber Hakka teslim olanlardan oldum. Bu tabi bir kraliçe için büyük bir itibar, büyük bir olay ve Hakka karşı inat etmiyor. Kendi saltanatını bitirme hesabına dahi olsa neticede hak ve hakikati görünce Hakka teslim oluyor. Acaba Hazreti Süleyman Belkıs'la evlendi mi evlenmedi mi? Bu işin ayrıntısı. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda herhangi bir açıklama yok. Ancak bazı tefsirlerde Hazreti Süleyman onunla evlendi şeklinde bazı ayrıntıya da girmişler. Bu ayrıntılar Kur'an'ın doğrudan bize vereceği mesajlar tarzında değil. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'de yer almamış. Yani Kur'an-ı Kerim tarih kitabı değil. Kur'an-ı Kerim olayları kronolojik olarak anlatan bir kitap değil. Kur'an-ı Kerim'de pek çok kıssalar var ve bu kıssalar hisse için. İşte peygamberler içinde maddi saltanat da kendine verilen, hükümdarlık kendisine verilen bir peygamber buralarda anlatıldığı üzere, bu bölümde de gördüğümüz üzere çok muhteşem bir saltanata sahip. Öyle ki ta Yemen'deki Belkıs'ın tahtını göz açıp yumuncaya kadar Şam'a getirebiliyor ve o kadar harika bir durum söz konusu ki cam tarzında şeyler suların üzerine yaptırıp bu şekilde kendi saltanatını gösterebiliyor. Ve Belkıs gibi bir kraliçe bu gibi olayları gördükten sonra hak ve hakikata, Hazreti Süleyman'ın peygamberliğine delalet eden durumları gördükten sonra bunu gurur meselesi, kibir meselesi yapmıyor. Eslemtu ma Süleyman lillahi rabbil alemin. Yani Süleyman'la beraber alemlerin Rabbına teslim oldum diyebiliyor. Cenab-ı Hak bizi de Hakka teslim olanlardan eylesin. Zaten Müslüman olmamız Hakka teslimiyetin bir ifadesidir. Ama fiiliyatımızla da bunu göstermeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.